Selam gençler. Ne demiştim? Yeni kariyere başlıyoruz. Yeni. Ama Kocaeli Spor devam edecek. Çünkü onun kariyeri daha bitmedi. Küçük adamlar. Çünkü Kocaeli Spor kariyeri arkadaşlar ya bilmiyorum. Belki yeniliriz. Yani Sporting'e de erkenden başlayalım. Daha iyi sürer. Hatta bir tane kardeşimiz yaptı. Galiba Cigo muydu? Ömer Yaman mıydı? Bilmiyorum. O işte onu tebrik ediyorum. Yorum attım. Aferin sana. Ve bugün Sporting'in şeyini yapacağız. Sporting valla güzel takım. Çünkü arkadaşlar adamların ilk başta Ronaldo'su varmış. Yani bu arada takımın böyle aşırı güçlü değil tabii ki de. Sadece bak en yüksek 91'lik. O 91'likte Yunus Akgün. Diğer hepsi düşük 80 altında. Sporting'i bence şampiyon yaparız. Benfica ve neydi? Şeyden bir tane daha takım var. Ondan kaçarsak, yenersek, mağlup edersek yenmişizdir. Bu takımlarda yeneceğimiz yoktur herhalde. Bence yeneriz. Aa, ben oynuyorum değil mi? Doğru, ben bir şey unuttum. Kullanıcı kontrolünü YZ kontrolü yapıyoruz. Hadi bakalım. Miguel Oyarzabal başladı. Abraham Marcos vardı karşı takımda. Enzo Fernandez, Son Heung-min. Son Heung-min. Yeni kartı bu arada hepsini. Hepsinin yeni kartı. Yunus Akgün. <laughs> Yunus Akgün'ü geçemezler ki hiçbir anda. Bakın geçti de. Bak yine pas verebildi yani. Pas gidebildi. Ona şükredelim. Hadi lan Alexander Arnold. Ne yapıyoruz oğlum? Hadi hücum. Hücum. Hücuma bastığım anda gol. Gol. Kim? Gyökeres. <laughs> Gyökeres değil tabii ki de Enzo Fernandez. Enzo Fernandez adamsın, gerisi yalansın. Bu çok güzel lan. Attık ha, 9'da attık 1-0. Ya kikas. <laughs> Yunus Akgün yine o Enzo Fernandez, Son Heung-min. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Bak gördünüz az önce çıkarttım. Heh tamam çıkarttık. O kadar hızlı gol atmıyor nasıl? Hadi bakalım.
Benfica'da bizi diğer takımda göreceğiz valla. Takımın çok güzel gol sevinçlerini valla. Görecek miyiz acaba? Onu düşünelim önce. Defans neden yok? Defans varmış ya oğlum, ben kendimizi şey zannediyorum. Neydi lan? Yeşiller. Ama biz yeşil beyaz. Hadi bakalım. Hadi Enzo. Alexandro. Şimdi Chun Yung-min, Chun Yung-kin, Hong Kong-kin, Hongkin, Shun, Hon, Shun Kun, Hom, Kong Kun, Shun, Kong, Kong Kong Kong, Shun, Shun, Shun. Mikel Oyarzabal, Mikel, Mikel, Chun Yung-min. Evet. Çok güzel bu arada. Baksanıza oğlum, çok güzel he. 2-0 yaptık. 2-0. 2. 2. Bunu okula 2-0 yenmiştim. 4-0 olursa okula yine bir tane daha maç yapmıştık. Ve 4-0 yeniyor dedim. 0-0 olursa da yani onlar 2-2 yaparsa ve maç biterse yani 0-0 olur benim için. 0-0 da kaldım okulda. 3 tane, 4 tane maç yaptım galiba. Ay, 3 tane. 3 tane. Hadi. Lan sinek ya. Sinek. Sinek geldi arkadaşlar. Bir dakika. Siz burada yatın. Hadi bakalım sinekciğim. Gel bakalım görelim. Hadi la. Hadi la. Video çekak lan şu videoya. Alexander Arnold ne giriyor be la? Şu an en iyi Alexander Arnold bu arada. Hadi. Ay. Gol zannettim. Ya Abraham Marcus kim ya? Gerçek Abraham varken. Hadi bakalım. Robinho. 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 Uy, oğlum çok güzel vurdu lan. Ama kaleci Donnarumma. Hadi Enzo. Hadi Enzo. Alexander Arnold. Bak oğlum şu adam çok iyi. Çok iyi. Yay. Hadi gol değilmiş lan. Keşke gol olsaymış. Hadi bir saygı duruşu Atatürk için. Ay Atatürk diyorum yani. Hadi bütün ölen futbolcular için saygı duruşu. Bir dakikalık.
Evet, bitti. <gasps> Oğlum ya. Tam korneye çıkıyordu. O direkt engelledi. Bu saygı duruşu bitti. <laughs> Oha, %70 oynamışız. Sporting. Sporting aldı. Sporting hızlı başladı. Son Heung-min, Chun Yung-min, Chun Yung-in, Hong Kong-min, Son Mo-hin. Şimdi Federico Valverde. Arkadaşlar en sevmediğiniz ay tablet düştü. Şimdi hadi yine yorum atın. Bak Cigo, sen atma şimdi. Atabilirsin, tamam at. Bak at Cigo. Ömer Yaman sen de at. Ama yeter kardeşim. Yeter ama. Bak başkaları da atsın arkadaşlar. Bu ne lan? Aa, şu çekmişler. Bizim donlarıma kurtarmış. Nerede oğlum ya? Ama bunu da yiyebiliriz bak. Bir dakika arkadaşlar. Hem oyunu duracağım hem size. Bir dakika. Şu atağı izleyelim. Hadi. Hadi. Yok değil. Tamam. Şimdi durun. Durun şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şey alıp geldim. Hadi Raphinha. Raphinha Yunus Akgün oynadı. Yunus Akgün pas mı verecek? Patrick Valverde. Patrick Valverde, Alexander Arnold. Michael Over'la geçirmedi. Jose Mario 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 Marcus. Bakın şimdi. Hocam Aykut uçuyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi yanma operasyonu. Bir dakika. Top kaptırın beyler. Tamam, gol ise gol. Tamam, gol ise gol. Tamam, ben geleceğim şimdi. Bir dakika. Ne oldu ben yokken? Ne oldu? Adamın ismi Şıvarma. Şıvarma döner demek. Yunanların döneri. Bize şıvarma diye bir şey yok ve gol yedik. 2-1 tamam, 2-1 tamam, en fazla ne olabilir ki? Siz hala izleyin, ben bir yine. Ama bir dakika sonra. Arkadaşlar bence atarız. İyi, iyi izleyin.
Bak demiştim. Bak demiştim. Oğlum bizim oyuncu engelledi. Hadi bakalım. Arkadaşlar 2027'de son kullanma tarihi var. Şu an elimde bir şey. Son kullanma tarihi 2027. Şu an biz 2030'dayız. Bunu yersem zehirlenirim. Ve sizin için zehirleniyorum. Arkadaşlar çok kötü bir 2025'teydik aslında. Aa, video konusu bitti. Şaka şaka. Hadi. Ya of be. Bana alakası. Bana alakası. Tamam tamam. Tamam bak tamam tamam. Tamam. Pas ver. İleri pas ver. İleri pas ver. Yunus Akgün'e verme. Ya yeter be anam. Neden? Of. Şimdi bak yine yersek vallahi bu sefer bağırırım. Bak ileri at işte ne güzel. Kutu kutu bense. Elmamı yense. Arkadaşım fır fır. Evet maç bitti. 2-1 2-1. Oyarzabal maçın adamı. Lan hayır. Bir dakika. Tamam yendik. Gördünüz mü be? Yine biz 70'e oynamışız. Hey maşallah. Hadi bakalım. Dur bakalım diğer maçımız kimleymiş? İnşallah birinci sıraya dair. Kalan toplam ödül 18. 17'yi de yaparsak Zlatan İbrahimovic'e. Tamam bak. Birinci en korkunç Benfica, ikinci Sporting Braga, üçüncü de FC Porto. Bir de FC Aro. Lan dördüncü olmuşuz ya. Dördüncü olmuşuz ya. Kalbimi kırdın ya. Ama bunları da yenersek haftaya şampiyon. Puan takas. Ne alakalı? Mücadele şu an şampiyon. Şu an birinci şeymiş. Şu an asist konusunda biz Mikel Oyarzabal, Enzo Fernandez. Ay golmüş bu. O 3 gol atmış maşallah. Biz de en çok asistlerdeyiz. Hadi bakalım. İkinci maça geçelim. Seksek gerek. Başlangıç.
Oyuncu. Ben arkadaşlar bu formamızı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Arkadaşlar durun. Dur dur dur. Bu videoyu geçme. Çünkü bu videoyu kimse izlemiyor. Bu videoyu kimse izlemiyor. Tamam. Tamam. Uy, bunlar ne lan? Uy, kralların tablosu. Bize kaptan kaleci Donnarumma. Direkt bak, direkt hücum. Ben geliyorum 5 dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ne oldu, ben yokken aynı. Ha. Valla güzel. Hala. Yerim var yerim de ya. Hadi. Hadi. Son mi? Chun mi? Chun ki. Tam geldiğimde gol mü? Ya. Rafinha boş yapma ya. Bak top kayboldu yine. Işınlandı top. Kalecinin yanındaydı. Alexander Arnold. Hadi be. Ama şu an hiç umurumda olmayan ne mi var arkadaşlar? Gol birinciliği olmak, asist birinciliği olmak. Ve her zaman asist birinci ve gol birinci oluyor. Şu an hiç istemiyorum. Sadece bugün ne mi istiyorum?
Bugün sadece bak sadece şampiyon olmak istiyorum. Bu Sporting'de. Evet, çok iyi bir takım seçeceğimi söylemiştim. Bu kadar da, o kadar çok iyi Manchester City seçmeyeceğim. Hugo Felix değil. Şimdi lollipop yiyorum kirazlı. Elma topluyorum kırmızı. Hangisi kırmızı? <laughs> Bakın. İyi dinleyin, tamam mı? Biri yara olduğumuzda ne akar? Kan değil mi? Şimdi damarlarımızdan ne geçer? Kan. Bir de kan, yani normal bir kan. Çok yararlı insanlara. Bu soruyu da yorumlara yazın. <laughs> Neydi lan? Aa, direkt. Neydi unuttum. Araba hangi ışıkla geçer? <laughs> Hadi. Direkt oldu ya, üzüldüm. 41 Kocaeli selam. Kocaeli, biz Kocaeli. Arkadaşlar herkes oturduğu şehri de yazsın. Hadi. Alexander Arnold. Hadi Michael Bazal. Sürüyorum. Şimdi %60 biz de oynamışız. Yes, yes. Şimdi onların kadroya bakalım. Bizi zorlayan ne var burada? 66 GF. Bak şimdi easy. Gizli forvet olunca daha iyi oluyor. Santrafor kötü. Bak nasıl aradan kaçıyor şimdi. Hadi bakalım. Şimdi Michael bak direkt kaçıyor bak. Bak. Yunus Akgün bak nasıl kaçıyor. Normalde kaçmaz. Evet. Hugo Felix git ya.
Ben şey istiyorum ya. El yaptı. <laughs> Hocam Aykut Uç yiyor. Adamsın Donnarumma. Tamam. Raphinha hadi ya. Tamam, yeneceğiz bu maçı, yeneceğiz. Sporting Lisbon. Hadi. Yorumlara yazın ne yiyor. Hadi ya, Donnarumma amma kurtarış yaptı be. Siz de biraz gol atın. Hadi. Bir kere Oyarzabal. Hadi. Hadi yes. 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 Yes yes. Salla. Salla. Salla kalçayı salla. Hadi bakalım. 1-0 Sporting Lisbon. Ay, Sporting yeniyor. Bebeto vardı lan. Bebeto'nun oğlu mu acaba? Girin Donnarumma. Oğlum siz Ümidi izleyin. Bir başlayın abi, bir başlıyor. Donnarumma'yla Peking golü var abi. Vallahi hadi lan. Hadi lan. Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? Yeter artık. Maç bitsin de. Şey yapalım. Vallahi göbek atarım. <laughs> Neden mi? Çünkü maç böyle biterse 1-0 yeniyoruz ve inşallah birinci sıraya geçeriz. Hadi bakalım. Bak yine oyuncu değişikliği yaptı o da. Ben onu 1-0'lıyken oyuncu değişikliği yaptı. Ne demek bu? Yani biz ikinci golü atacağız. Onlar da bir tane gol atacak. Bak anlaşıldı. Bak reis şüphelendi. Bakın şimdi iyi izleyin. Hadi bak görüyor musun işte. Donnarumma. Hadi. Yeter siz de kaçın be anam. Heh. Kaçtın Rabbim Allah'a şükür. Hadi. Hadi ya. Tam 90 giriyordu. Bizi bir tane gol işi attı değil mi? Oyarzabal attı değil mi? Oyarzabal 2 gol oldu. Ye. Hayır yeme. Yes, Donnarumma. Hadi 87. 88. 89.
90 artı 2. 91. 92. Ya Marte niye bitti ki ya? Gol atardık belki. Ama yine atmış. Şimdi burada neye üzüldüm arkadaşlar? Çok üzüldüğüm bir şey var. 1-0 yendik. Yani beleşe bir maç. Çok iyi şu an. Çok iyiyiz. Şimdi. Mükemmel mükemmel. Hadi yenilmişizdir be. Yenilmişlerdir artık be. Benfica yenilmedi. Porto yenilmedi. Bu sefer üçüncüyüz ya. Yeter ya yeter. Vay. Rio AVFC ile maçımız var değil mi? Aa, Benfica ile mi? Ne diyor? Hadi yarın görüşürüz. Görüşürüz. Denizden.